Merhaba arkadaşlar. Bugün Oğuzhan'ın doğum günü. Oğuzhan'ın doğum günü olduğu için rengarenk balonlar aldık. İlk aşama olarak bunları da sizle paylaşmak istedik. Biz balonları şişireceğiz. Aşama aşama bugünü anılarda saklayacağız ve sizlerle paylaşacağız. Biz devam edelim. Şimdi de balkonumuzu süsledik. Bu şekilde bir oğluşun yengesiyle birlikte hazırladık. Sıra geldi. Doğdun Oğuzhan. Oğuzhan, beğendin mi süslerini oğlum? Oğuzhan, üç yaşında mısın sen? Beğendin mi balonlarını? Güzel olmuş değil mi anneciğim? Biz az sonra pasta mı üfleyeceğiz? Pastanı göreceksin değil mi anneciğim? Pastanı sen mi seçtin Oğuzhan? Pastanı sen mi seçtin? Evet. Bana bakar mısın? Pastanı sen mi seçtin? Pastanı. Tamam, devam edeceğiz. Evet, evet.
İyi ki doğdun Oğuzhan.
Gel, gel. Sarıl kardeşine.
İyi ki doğdun Oğuzhan.
Fotoğrafını çekin.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Çeksin.
İyi ki doğdun Oğuzhan.
Fotoğrafını çekin. Bak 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 bak. Oğuzhan. Oğuzhan. Bak bak bana bak.
Buraya bakar mısın?
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Oğuzhan.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Lay lay lay.
Ay, kurban olurum.
Biz doğum günümüzü bitirdik. Oğuzhan dayısının arabasına binmek istedi. Oğuzhan, doğum günün nasıl geçti oğlum?
Aba.
Güzel miydi? Söyle bakalım, bir iyi ki doğdum ben der misin?
Çube.
İyi ki doğdum ben der misin tekrar? O ne? Papyonun mu var senin?
Mana.
Ya çok mu eğlendin sen doğum gününde? Çok mu eğlendin anneciğim? Nice sağlıklı yaşlar diliyorum ben sana.
Mama.
Oğuzhan, hadi bay bay diyelim. Videomuzu bitirelim mi? Hoşça kalın. Bitirmeyelim mi?
No.
O zaman bir ayağa kalk. Bir ayağa kalk bakalım. Seni şöyle boydan göstereyim ben arabanın içinde. Hoşça kalın diyelim. Bay bay.